Kolay gelsin Halil abi.
Allah razı olsun abi. Hoş geldin, sefa geldin.
Nasılsın iyisin inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür. Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyiz biz de çok şükür ne yapalım.
Allah iyilik versin.
Defne yapanları görüntüleyelim dedik bir de. Bakalım bir gidelim. Selamünaleyküm.
Selam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aleykümselam kardeş.
Çekin, çekin de internete koyun güzel şöyle.
Nasılsınız abi?
Ne hayırlı abi işte.
Ne daha? Çarşamba.
Çek çek.
Evet. Ayvaköy.com'dan izlersiniz.
Çek abi çek.
Sonradan konuşuruz inşallah ya. Nasıl abi hasılat iyi mi defneler?
He?
İyi kesiliyor mu defneler?
Kesiliyor kesiliyor.
Çek lan.
Söyle İrfan abi.
Bir gün çek çek.
Ne?
Çek İrfan abini de çek.
Kaçta bana kaçta be.
Ne gazete mi vereyim?
He. Görsün.
İyi içiyorsun ama ha.
İçer.
Aa, ben çektim mi? Şerbet mi şerbet.
Şey, Bursa gittik. Benim kursuna.
He.
Neyse bize böyle internete girmesine öğrettiler. Tamam girin internete. Tamam girdim Ayva Köyü'ne. Ulan ben çıktım. Lap ben kendim çıktım.
Almışlardır sen oraya Ayvaköy'ün muhtarı diye.
Tamam bunu almışlar işte ya.
He.
Bunu almışlar internete vermişler.
Aynen.
Ali amcan.
Aynen.
Osman akşam televizyona çıkacağım bak.
Nuri abi çöp tenekeleri gelmiş nasıl? Güzel oldu mu?
Ya onları zorla ihalesini yaptırdık. İhale olduktan sonra geldi onlar.
E, çöpleri kim alacak?
Hı.
Belediye mi gelip alacak?
Belediye alıyor. Haftada iki gün geliyor.
Evet.
Ne ihalesi ya?
İhale olmadan buraya şey getiremiyor.
Aynen.
Bak farkındaysan üstlerine Ayvaköy diye yazar.
Tamam.
Aynen.
Şimdi taşıma ihalesini verdiler. İhalesi oldu öyle e, geldi.
Tabii.
Özel şirket taşıyor.
Hmm.
Bizim muhtarlar sıçıyor belediyeye geçecek diye.
Belediye işte tayin oluyor ya.
Dedim gidin Ayva muhtarından öğrenin dedim. Geçtiği zaman zararı yok dedim.
Eksiklik var mı Nur abi başka?
Ha?
Eksiklik var mı köyde?
Köyde eksiklik bitmez.
Değil mi?
Değil mi ya?
Araba gelecek mi araba?
Ha?
Araba.
Tabii şimdi ilk etapta sorunumuz araba.
Köy araba mı tahsis edecekler?
Tabii günde üç sefer araba getiriyor.
He. Sabah öğlen akşam.
Bununla bakan Fadıllı Çakır'ın arabayı işe halledeceğiz. Günde üç sefer çıkacak böyle.
Fadıllı Çakır hani en azından buradan başlasın. Yani Fadıl'dan başlayacağına sabahleyin buradan çıksın.
Evet.
Tabii tabii öyle olacak.
Günde 3 öğün. Yani
Çakır sanayiye kadar götürüyor mu?
Ha?
Sanayiye kadar. Ne kadara götürecek?
Vallahi kartlı olacak işte.
Kartlı he.
Üç lira mı? En uzak yer üç, üç lira mı?
3 lira.
Galiba bilmiyorum.
Gemliğe 3 liraya götürüyor.
Yemle mi?
Hı hı. Tam bilet kesiyor.
3 lira olsun ya ne var canım 3 liraya.
Uzak yere üç lira iyi ya. Vallahi.
E, Millet rezil olacağına 3 lira verir daha şey gider yani.
Tabii tabii.
Yok şimdi mesela şu anda öyle kartlı sistem gelse buraya ben hiç parası Bursa'ya gidip geleceğim.
Tabii.
Yani.
Hiç para vermem. Benim hanım da gidecek.
Tabii tabii.
Gazi şey.
Bizde ka- razı ka- işi kart var.
Biliyorum abi.
Parası. Ben Akçar'dan öte para vermem. Bilmiyorum abi. Zaten kart da sormuyorlar bana yani biliyorlar.
Sormazlar bilirler.
Doğru ya.
Kimseye de kart göstermedim. Çünkü Akçar'da bir kara, iki kişiyiz. Bir Akçar'a biri bir de benim. Başka yok bu muhitte.
Karı mı?
Bir Gandeci'nin Mustafa mı Arap bir şey.
Ha, kocası mı? Kocası mı gazi?
Bir kendisi vardı. Savaş iyi bir şey değil abi savaş.
Karı mı gazi? Değil tabii.
Böyle çoluk çocuk aile perişan oldu.
Tabii canım.
Şimdi biz Rum köylerinde gece erkekler hep topladık. Karı kız kaldı orada ya.
Tabii.
Mecbur götürüyorsun yani.
İyi değil abi savaş.
Şimdi toplamasan, toplamasan arkandan silah çekiyorlar.
Yüksel. Yüksel.
Şimdi bilemezsin Yunan subayı sivil olmuş.
Aynen.
Sen bu yana geçti mi silahından arkandan seni vuruyor.
Ya çok kalır ya az kalır sana yüksel.
Mecbur topluyorlar.
Ya çok kalır ya az kalır.
Hmm.
Eli silah sulanlı.
Ya.
Defne araba anca alır.
Vallahi ayarla. Ye.
Nasıl defne görmedin mi?
Yasılı bağlı tabii.
Nur abi ne zaman kesilmeye başladı defneler?
Defneler Kasım'da başladı.
Hayır hayır. Ee, ilk ilk köyden defneler ne zaman kesildi? Var mı bir çok çok mu eskiye dayanıyor?
Var.
20 sene önce.
Nasıl haber olundu? Nasıl şey yaptılar?
Ama Valla müracaat edildi.
O orman izin verdi.
Salih Orhan muhtardı. Salih Orhan mı ya?
Salih abi.
Ha. Ne zaman 85'lerde falan. Orman aracman planı yaptı. Ondan sonra başlandı kesme.
He.
Ambarajman planı.
Peki nasıl veriliyor? Sürekli her sene farklı yerler veriliyor değil mi?
Tabii.
Tabii tabii.
Bir kesilen yerden bir sene mi kesilmiyor, 3-4 sene bekleniyor mu?
Dördüncü sene.
Üç sene, üç sene, dördüncü sene kesiliyor.
Üç sene kesilmiyor, dördüncü sene tekrar kesiliyor.
He. Mesela bu sene neresi arazi?
Bu sene köyün batısı. Akşam tarafı.
He.
Seneye bu taraftır, seneye bu taraftır.
Bir daha sene bak dereden bu tarafı.
Tamam.
Dereden Uçkur tarafı. Ta bir daha seneye bu dereyle bu asfalt tarafı aşağı.
Hı hı.
Ona göre mera bölünmüş yani.
Doğru.
Dört parsel yani mera.
Her sefere dönüyor.
Dönüyor. Her döndüğünde dört sene tamamlanıyor yani. Her bölmeye girdiğinde dört sene oluyor.
Dedik belki bir daha sene az olur. Duruyor öyle.
E bu sene iyi gene 260 ton oluyor baba. Belki 300'e tamamlarız onu.
Değil abi şimdi bak. Hani,
Köyden kaç ton çıkıyor toplam?
Valla bu sene 260 ton da
Güzel.
aslında bu kestiğimizden biz 405 ton tane kestik.
Evet.
Alın, geçen sene aldık ya.
Evet.
405 ton verdik.
Bu sene bir dengesizlik var ya.
Bu civarda her yer kesiyor mu? E, Akçapınar,
Tabii.
Yok ta
Doğaman.
Akçapınar, Dorak, Onaç
dün başladı bak daha.
He.
Ta dün başladı.
Aşağıda Fadıllı Akçalar falan kesiyor mu?
Alın merasını biz kesiyoruz.
He.
Alın merası parayı alıp kesiyoruz.
Anladım. Bunlar şimdi defneler sabun, sabun olmak için mi gidiyor sadece? Şu an.
kimyasal madde oluyor. Gıda maddesi oluyor. Sabun sanayinde oluyor. Boya sanayinde oluyor.
Hmm.
Kozmetik.
Kozmetik de kurutuluyor tabii fırınlarda kurutuluyor.
Kurutuluyormuş galiba bunlar.
Yaprakları ayrılıyor.
Yazın kesmek daha iyi değil mi mesela kurutmak için?
Yasak. Mal kuruyor diye yaz kesimlerini bitirdiler. Kış kesimine döndürdüler.
Ha.
Şurada 3 seneden beri hep kışa döndü yani iyi oldu.
Aynen. Hep yakın kesiyor.
Mahsul körelmesin diye yani.
Daha iyi verim alınıyor.
Yazın kesiliyor, güneş sıcak kurutuyor.
Ha.
Ağacı kuruyor.
Ama şimdi kışın kesilen su yürüyor, su yürüyor bu sefer filiz atıyor yani o kurumasan.
Suyunu falan çekiyordu. Anladım. Anladım.
Hmm.
Hazirana kadar filiz atıyor, sürgün yapıyor yani.
Mantıklı.
Doğrudur ya.
Ormanın en iyi yaptığı karar o oluyor yani şimdi.
Hı.
Akşam onu uç kunladım.
He.
Mahta yok. Millet de çay parası.
Aynen.
Bir yerde para oynamaya gel. Bir yere yövmeye gidemiyor.
Tabii.
Bizim bura defne aynı borsa gibi.
Öyle ya.
Tabii abi.
Millete
Her hafta para da alıyor buradan.
Şimdi ben de bak herkesin birer buçuk bin lira alacağı var. Bu işte bir haftalık para.
ne güzel işte.
Ha, olmuyor.
Bir haftalık be.
Birer buçuk bin lira alacağı var herkesin.
Ne oldu be Yüksel?
Ne güzel işte.